والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءت الله فإن الله سريع الحساب. صدق الله العظيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ehdini ve ehdina ve veffikna ilel hakkı ve ilel necati ve ila tariqin müstakim. İlâ tariqil cennetin naim. Ya Rabbi, Okumuş olduğumuz aşr-ı şeriften hasıl olan ecir ve sevabı. Salavat ve teslimatın dahi ervah-ı paklarına hediye eyledik, vasıl eyle. Hasaten beldemizden ahirete irtihal eden mümin ve müminatın ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Hasreten vasıl eyle. Duamıza amin diyerek iştirak eden kardeşlerimizin de ahirete irtihal eden merhum ve merhumelerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Uzaktan ve yakından bu merasime teşrif edip gelen kardeşlerimizin de ahirete irtihal eden merhum ve merhumelerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Cümlesinin ruhlarını bizlerden hoşnut, razı ve haberdar eyle. Makamlarını âli, derecelerini yüksek eyle. Taksiratlarını affeyle. Seyyiatlarını ve seyyiatlarımızı hasenata tebdil eyle. Kabirlerini pür nur eyle. Ravzatun min riyazil cinan eyle. Bizleri tevfik ve hidayetinden ayırma ya Rabbi. Ya Rabbi, içinde bulunduğumuz hali en güzel hale tebdil eyle. Cimrilikten, tembellikten, ahir ömürde sürünmekten, hayattaki fitnelerden, korkulardan, kabir azabından, deccalın fitnesinden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri Müslüman olarak doğma şerefine mazhar kıldığın gibi hayatımız boyunca Müslüman kalmak, Müslüm-i kamil olarak yaşamak, sonumuzda, son nefesimizde kelime-i tayyibe-i münce ki buyurul, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh kelimesini söyleye söyleye nefes tüketmeyi cümle ümmeti Muhammed'le beraber bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri şeytanın şerrinden, düşmanın şerrinden, görünür görünmez kazalardan, belalardan, afetlerden, musibetlerden, musallatlardan ve her türlü eşrarın şerrinden sana sığınırız. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, askere gidecek olan şu kardeşlerimize hayırlı yolculuklar ihsan eyle. Salimen birliklerine teslim olmalarını lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ecdadımızın, atalarımızın ölürsek şehit, kalırsak gazi anlayışıyla oralarda nöbet tutmayı cümlemize bizlere nasip eylediğin gibi bu gençlere de nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, orada biliyorsun ki vatan için nöbet tutmanın ibadete eşdeğer olduğunu söylüyor Habibin. Ya Rabbi, bu ibadete cümlemizi layık eyle ya Rabbi. Vatan için, millet için, memleket için çarpışanlardan, savaşanlardan eyle bizleri ya Rabbi.
Ya Rabbi birliğimizi, dirliğimizi, beraberliğimizi bozma, bozdurma Ya Rabbi. Bizleri ahirette Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine nail olanlardan eyle. Cennet ve cemali ve müşerref eyle Ya Rabbi. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bitti. Aynen yan yana.